Bitti mi hep bir geri yanına? Hepsi bitti değil mi? Yağı da tamam.
Soldan abra yapışmıyor bak şurası.
He.
Şurası.
Tamam. Evet, gördüm.
Şuradan bırakın.
Şey bu. Elim şimdi değişmesi lazım belki. Şey yapalım. on yedi vardı, on yedi. Evet arkadaşlar, motorun tamamıyla bitti. Bakalım çalışacak mı ilk marşta. Daha enjektörü önce yakıt vereceğiz. Kurbütöre basıp mazot gelene kadar kurbütöre basacağız. Mazot gelene. Şimdi bas bakalım. Tamam. Mazot geldi gördüğünüz gibi. Şimdi de çalıştıralım bakalım.
Hazır.
Bas. Evet arkadaşlar, böyle Lombardini üç L D beş yüz on motorun sadece contaları ile